Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere iğne oyasından bu güzel modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Öncelikle yapraklarımızı oluşturacağız arkadaşlar. Daha sonra da üzerini yaparak, modelimizi yaparak tamamlayacağız. İki model arasına 11 tane kadar zürafa yaptım arkadaşlar. Dilerseniz daha seyrek de koyabilirsiniz veya farklı ara modelleri uygulayabilirsiniz arasına. Şimdi yaprağımızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Ben zürafasıyla birlikte çalışıyorum arkadaşlar burada. Ama dilerseniz zürafasını yaptıktan sonra da yapabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Şimdi buraya bir tane göbek oluşturacağım. Diğer zürafalarımın genişliğinde iğnemi batarak ipimi sadece biraz uzun bırakacağım arkadaşlar. Bu şekilde genişlik aynı ama uzunluğunu biraz büyük yapıyorum. Göbeğimi oluşturdum. Şimdi oluşturmuş olduğum göbeğimin içine batarak geri dönüyorum. Ve sinek kanadından yapraklarımızı yapacağız buraya. Hemen batıyorum iğneme. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum arkadaşlar. Bu şekilde ikincisini yaptım. İkinci pırpırıma batıyorum. Ve tekrar aşağıya dönüyorum. Üçüncü pırpırıma batıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. Bu şekilde birinci yaprağımı oluşturmuş oldum arkadaşlar. 4 tane pırpırdan oluşuyor.
Şimdi ikinci yaprağımı yapacağım. Aynı şekilde devam ediyorum. Dilerseniz çevirip de yapabilirsiniz. Diğer düğümün yanına gelecek şekilde düğümünüzü atıp ters çevirip tersinden ikinci yaprağınızı da yapabilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada çevirmeden yapacağım. Bazı videolarımda çevirerek de yaptığım arkadaşlar, yaptığımı gösterdiğim videolarım da var. Beni takip eden arkadaşlarımız zaten biliyorlardır arkadaşlar. Tekrar aşağıya döndüm. İkinci pırpırıma batıyorum arkadaşlar şimdi. Evet. Üçüncü pırpırıma batarak yukarıya döndüm. Tekrar aşağıya dönüyorum. Bu şekilde ikinci yaprağımı da yapmış oldum. Şimdi buradan zürafa yaparak devam edeceğim arkadaşlar. Arasına yine 11 tane kadar zürafa yapacağım. Ve üçüncü yaprağımı oluşturacağım arkadaşlar. Bu şekilde zürafamı tamamlayacağım ve üçüncüsünü de yaparak hazırlayacağım arkadaşlar. Yapraklarımı tamamladım arkadaşlar. Zemin beyaz olduğu için beyazı yaparak tamamladım. Üçüncüsünü birlikte yapacağız arkadaşlar modelimizi. Şimdi iğneme tekrar kırmızı ipimi aldım. Yaprağımı hemen bu şekilde tutarak yatırıyorum.
Ve iğneme bu yaprağımın, yani göbeğimin içinden batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ve ara kısmından çıkıyorum. Başka hiçbir yerden geçirmiyorum arkadaşlar. Hemen göbeğimin içinden batıyorum ve aradan çıkıyorum. Düğümümü bu şekilde atacağım. Bu şekilde düğümümü attım arkadaşlar. Bu kısmını aşağıya doğru katladığım için bir sonraki zürafa aşağıya doğru katlanıyor arkadaşlar. Onun için zürafamın üzerinden batarak aradaki göbeğimin içinden iğnemi çıkıyorum. Bir daha göstereyim arkadaşlar. Zürafamın üzerinden batıyorum ve göbeğimin içinden çıkıyorum. Ve buraya yine bir göbek oluşturuyorum. Bu şekilde göbeğimi oluşturdum. Yapmış olduğum göbeğin içine batarak geri dönüyorum. Ve buraya pırpır yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Bu şekilde buraya 8 tane pırpır yapıyoruz. 8 tane oluncaya kadar yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. 8 tane pırpırımı yaptım arkadaşlar. Şimdi çeviriyorum. Baştaki pırpırımın içine batarak hemen tepesine düğüm atıyorum. Ve her bir pırpırın içine batarak zürafa yapıyorum arkadaşlar.
Sondaki pırpırıma battım. 8 tane pırpırım vardı. Üzerine 7 tane zürafa yaptım arkadaşlar. Şimdi düz tarafını tekrar çevirdim. Baştaki zürafanın içine batarak hemen buraya bir geçiş yapıyorum önce. Ve tekrar aynı zürafanın içine batıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar zürafa yapmaya devam ediyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Her sırada bir tane zürafa sayım eksilecek arkadaşlar. Bu sırada 6 tane kalacak. Evet, sondaki zürafaya da battım. 6 tane zürafam kaldı. Tekrar çevirdim. Baştaki zürafaya yine batarak bir geçiş yapıyorum. Diğer tarafta yapmış olduğum gibi. Tekrar aynı zürafanın içine batıyorum ve kenarına küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Ve tekrar zürafa yapmaya devam ediyorum. Evet, bu sırada 5 tane zürafam kaldı. Tekrar çevirdim. Baştaki zürafaya batarak hemen geçişimi yapıyorum. Tekrar aynı zürafanın içine batarak kenarına pırpır yapıyorum. Bu şekilde pırpırımı yaptım. Tekrar devam ediyorum zürafa yapmaya.
4 tane zürafam kaldı. Tekrar çevirdim. Baştaki zürafaya batarak geçişimi yapıyorum. Tekrar batıyorum aynı zürafaya ve kenarına küçük pırpır yapıyorum. Ve tekrar zürafa yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Zürafa sayım bir tane kalıncaya kadar bu şekilde aynı işlemi tekrarlayacağım. Zürafa sayım bir tane kalıncaya kadar eksilttim arkadaşlar. Her iki kenarında da 3 tane pırpırım oldu. Tekrar son zürafayı yaptıktan sonra tekrar zürafamın içine batarak geri döndüm arkadaşlar ve ipimi burada kopardım. Ve bu şekilde modelim tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.